Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, çok eski zamanlarda, çok uzaklarda, masalsı diyarlarda, büyük bir krallığın sınırlarının içinde, güzel mi güze, hayat dolu bir prenses yaşarmış. Bu prenses, uzun sarı saçları, parlayan gözleri ve muhteşem güzelliğiyle tüm krallığı aydınlatırmış. Gülümsemesi o kadar büyülüymüş ki, etrafındakileri neşelendirir, çiçeklerin bile daha canlı açmasına neden olurmuş. Kraliyet sarayının bahçesinde rengarenk çiçekler arasında koşuşturarak günlerini geçirirmiş. Bu güzel prenses doğayı, ormanı ve hayvanları çok severmiş. Hele bir de saray bahçesindeki göl var ya, orası onun en sevdiği yermiş. Göl kenarında çeşit çeşit hayvanlarla, kuşlarla sohbet eder, oyunlar oynarmış. Bir yaz günü, güzel prenses masmavi gökyüzünün altında dolaşıyor, neşeli şarkılar söyleyerek geziniyormuş. Güneşin altın ışıkları yaprakların arasından süzülürken prenses, elinde çok sevdiği altın topuyla gölün kenarına gelmiş. Topuyla biraz oynadıktan sonra bir ağacın altına oturup kitap okumayı düşünüyormuş. Topunu havaya fırlatıp tutmaya çalışırken bir anlık dalgınlıkla top elinden kaymış ve gölün kenarındaki kuyuya düşüvermiş. Prenses hemen kuyunun başına koşmuş, eğilmiş bakmış ama kuyunun dibi görünmüyormuş ve çok karanlıkmış. Tam o sırada kuyunun kenarından bir ses duymuş. "Merhaba güzel prenses, üzülme, topunu sana geri getirebilirim." Güzel prenses etrafına bakınmış, kimseyi görememiş. Ses incecikmiş ama net bir şekilde duyuluyormuş. Sesin geldiği yöne bakınca, yeşilimsi derisi ve kocaman gözleriyle kendisine bakan bir kurbağa görmüş. Ürkerek geriye doğru bir adım atmış. Kısa bir şaşkınlıktan sonra kurbağaya doğru hayretle yaklaşmış ve "Sen mi konuştun?" diye sormuş. Kurbağa başını sallayarak "Evet, ben konuştum güzel prenses" demiş. Güzel prenses şaşırmış kalmış. Hem tedirgin hem de merak doluymuş. Konuşan bir kurbağa mı? Böyle bir şey nasıl olabilir? Bu sırada kurbağa kuyunun içine atlamış ve ağzında topu tutarak geri çıkmış. Topu prensese doğru atmış. Çok şaşkın haldeki prenses bir an ne diyeceğini bilememiş. Kısık bir sesle teşekkür edebilmiş. Kurbağa, prensesin tedirgin olduğunu anlamış, başını hafifçe sallamış ve sessizce geri çekilmiş. Güzel prensesin korkmuş olabileceğini düşünerek oradan uzaklaşmış. O akşam prenses odasında altın topuna bakarken hala o konuşan kurbağayı düşünüyormuş. Gerçekten konuştu mu? Yoksa ben hayal mi gördüm? Nasıl konuşabiliyor ki? Neden hemen gitti acaba? Diye düşünüp durmuş. Aklında bir sürü soru varmış. Ertesi gün prenses aynı yere tekrar gitmiş.
Elinde yine altın topu varmış ama bu kez kurbağayı merak ettiği için gelmiş. Göl kenarında yürüyor, hafifçe şarkı mırıldanıyormuş. Şarkısını söylerken birinin ona eşlik ettiğini fark etmiş. Çevresine bakınmış ve gölün kristal berraklığındaki suların kenarında ona bakan kurbağayı görmüş. Güzel prenses hemen kurbağanın yanına gitmiş. "Merhaba," demiş. "Dün bana yardım ettin ve ben sana doğru dürüst teşekkür bile edemedim," demiş. Kurbağa başını eğmiş. "Gerek yoktu. Ben sadece yardım etmek istedim." Güzel prenses kurbağanın gerçekten konuştuğunu fark edince yine çok heyecanlanmış ama belli etmemeye çalışmış. "Sen gerçekten konuşuyorsun ama bu nasıl olabilir?" diye sormuş. Kurbağa ona kendi hikayesini anlatmaya başlamış. "Tedirgin olmakta haklısın prenses. Ben de insanken konuşan bir kurbağa görsem çok şaşırırdım. Hatta şaşkınlıktan dilimi yutabilirdim. Ancak merak etme. Benden sana zarar gelmez." Prenses hayretle kurbağanın sözlerini tekrar etmiş. "Ben de insanken mi dedin sen? Nasıl yani?" Kurbağa hüzünlü bir ses tonuyla anlatmaya devam etmiş. "Uzun yıllar önceydi. Evet, ben bir zamanlar insandım ve hatta bu sarayda prenstim. Ancak bir gün kötü bir büyücü ortaya çıktı. Bana kötü bir sihir yaptı ve beni kurbağaya dönüştürdü. Sihir ortadan kalkana kadar kurbağa olarak yaşayacağım ve korkarım bu sonsuza kadar sürecek." Güzel prenses bu duruma çok üzülmüş ve kurbağayı teselli etmeye çalışmış. "Merak etme, kurbağa prens. Bu büyü elbet bir gün bozulacaktır, sadece nasıl olacağını bulmamız gerekiyor." Güzel prenses, kral babasına durumu anlatmış. Kral herkese haber salmış. Bu büyünün ne olduğu ve nasıl bozulacağını bilen birini aramış. Ancak hiç kimsenin bir fikri yokmuş. Güzel prenses o günden sonra her gün kurbağayı ziyaret etmeye başlamış. Kurbağa, prensin başından geçen ilginç olayları anlatması prensesin çok hoşuna gidiyormuş. Özellikle kurbağaya dönüştükten sonra diliyle sinek yakalayıp karnını doyurmaya başlaması, her ikisini de kahkahalarla güldürüyormuş. Birlikte şarkılar söylüyor, göl kenarında suyla oynuyorlarmış. Prenses, kurbağa prensten göldeki diğer hayvanların hikayelerini de ilgiyle dinliyormuş. Güzel prenses de sarayda başından geçenleri anlatıyor, onunla dertleşiyor. Tüm sırlarını, sıkıntılarını anlatıyormuş. Zamanla çok iyi arkadaş olmuşlar. Güzel prenses her gün kurbağa prensin yanına gitmek için can atıyormuş.
Günler böyle geçip gidiyormuş ama Kurbağa Prens'in büyüsünün nasıl bozulacağına dair hiçbir gelişme yokmuş. Bu durum hem prensesi hem de Kurbağa Prens'i çok üzüyormuş. Bir gün prenses Kurbağa Prens'e dönüp, "Keşke her zaman yanımda olabilsen" demiş. Kurbağa Prens hüzünlü gözlerle prensese bakmış ve "Bunu ben de çok isterdim" demiş. Birbirlerine bir süre bakmışlar. Güzel prenses o sırada dayanamamış ve kurbağanın yanağına küçük bir öpücük kondurmuş. Güzel prensesin dudakları kurbağanın yanaklarına değdiğinde aniden sihirli bir titreşim hissedilmiş. Gölün yüzeyinde hafif bir parıltı belirmiş. Kurbağa prensin bedeni birdenbire sıcak bir ışıkla kaplanmış. Güzel prenses ve kurbağa prens birbirlerine şaşkınlıkla bakmışlar. Kurbağa prensin bedeni yavaşça kıpırdamaya başlamış. Güzel prensese bir şeyler oluyor demiş. Güzel prensesin yüzü sevinçle aydınlanmış. Kalbinin hızlıca attığını hissediyormuş. Işık dağıldığında prensesin karşısında artık bir kurbağa değil, yakışıklı bir prens duruyormuş. Gözleri tanıdıkmış. Gülümsemesi de aynıymış. Güzel prensesin gözleri parlamış ve büyü bozuldu. "Peki bu nasıl oldu acaba?" diye sevinçle bağırmış. Kurbağa prens hayretle insan şekline dönen bedenine bakıyormuş. Çok mutluymuş. "Güzel prensesim, senin içten gelen sevgin ve dostluğun, benim de sana hissettiklerim, gerçek aşkın ve samimiyetin gücüyle birleşti ve büyüyü bozdu. Sen muhteşem bir insansın, seni çok seviyorum, teşekkür ederim" demiş. Birbirlerine karşı hissettikleri saf ve çıkarsız duyguların sonucunda ortaya çıkan sevginin gücü büyünün bozulmasını sağlamıştı. Güzel prenses, duygularını ifade edemeyecek kadar mutluymuş. İkisi de göl kenarında el ele tutuşup uzaklara bakarken, birlikte geçirdikleri zamanları ve yaşadıkları maceraları konuşmuşlar. Birbirlerine destek olmuş, birlikte gülmüş ve üzülmüşlerdi. Ve o günden sonra Kurbağa Prens artık prensesin en iyi arkadaşı, sırdaşı, dostu olmuş. Birbirlerini ne kadar çok sevdiklerini anlamışlar ve evlenmeye karar vermişler. Kral babaya ve kraliçe anneye de konuyu açmışlar. Bir sakınca görmeyen anne ve baba da bu evliliğe onay vermiş. Hemen krallıkta büyük bir düğün yapılarak prens ile prenses evlenmişler. Masalsı diyarlarda, göl kenarında başlayan bu hikaye de mutlu bir şekilde bitmiş, ancak sevginin gücü gönüllerde yaşamaya devam etmiş. Gökten üç elma düşmüş, biri anlatana, biri dinleyene, biri de sevginin gücünü anlayanlara.